Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta kollarımızı bacaklarımızı atarak parkur yapacağız. Evet, yani ilk kez duyunca ben de bayağı bir şaşırmıştım ama bildiğin kolumuzu bacağımızı fırlatarak onların da üzerine çıkarak parkur yapacağız. Mesela şöyle hemen bir tane kolumu gördüğünüz gibi attım. Artık bunun üzerine çıkabiliyorum. Oyunun mantığı çok basit yani, dediğim gibi böyle birbirimizin kollarını bacaklarını kullanacağız. Ve oyunda şöyle bir kolaylık var. Gri yerler var oyunda ve bize bunlara geçmemizi istiyor. Bunlara geçip atarsak en iyisi oluyor sanırsam. Yani daha kolay anlamamız için böyle bir şey yapmış sanırsam oyun. Şöyle gri noktanın üzerine geçip kolumu bacağımı fırlatıyorum ve böyle böyle devam ediyorum. Bu mavi yerler sanırsam checkpointlerimiz. Hemen şu, şu köşeye geçelim. Şöyle şuradan şuraya atalım abi. Grilerden geçeceğiz anlaşılan. Bilmiyorum, belki ileride griler olmayabilir. Oyunu tamamen bize bırakıyor olabilir. Abi şöyle atalım. <laughs> Bizimkiler kollara bak ne kadar güzeldir. Aa, düştüm aşağı. Şu kol bacak at aspiri. <laughs> Baksana şu platform yaptım resmen. Derya'nın kolları ne kadar güzel ya. İncecik arkadaş. Bir de benimkine bak. Şuna bak ya, kapkalın benimkine. Hop şöyle kollarımızı atalım. Oh mis gibi abi. <laughs> Dediğim gibi çok garip bir oyun. Siz de böyle garip garip parkur oyunlarını sevdiğiniz için daha çok atmak istiyorum ben de. O yüzden garip şeyler oluyor. <laughs> Hemen şöyle şöyle atalım abi. Bakalım ileride nasıl zorluklar olacak. Şu an büyük ihtimalle bize oyunu öğretiyor. Şu an burada bir gri nokta var ama. He, sanırsam biz buradayken atmamızı istiyor. Aynen bak şöyleyken attığım zaman tamamdır. Merdivende dururken de kolumuzu bacağımızı fırlatabiliyormuşuz. Onu anlattı az önce bize. Bunlar kolay yerler abi. Dümdüz sadece atlamamız gerekiyor. Farklı bir şey yapmaya gerek yok. Burada mavi bir but. He, tamam. Böyle saydam olan mavi şeyler bizi öldürenlermiş abi. Hemen şöyle bir tane daha atalım. Hop şöyle yukarı. Aa dur, çıkamadım. Tamamdır, güzel. <laughs> Çok garip ya. Acaba şuraya içeriden oynasak nasıl olur ya? Birazcık da içeriden oynayayım bakalım. Hop burada bizi öldüren şeylerden var. Bunlara değmememiz lazım. Tamamdır abi, kolay ya. Bizde bu oyun. Ben asıl olarak ilerkileri çok merak ediyorum gerçekten. Yani ileride nasıl yerler gelecek bir tek sıkıntı. Yani şuradan bir baktığım zaman cidden bayağı karmaşık gözüküyor bazı yerler. Şu an rahat rahat gidiyoruz yani. Sorun yok abi. Bu aa ne kadar güzel, böyle tam üstlerinden geçiyoruz ha. Kendi kollarımızla. Biz bu işe kolumuzu, yüreğimizi, her şeyimizi verdik. Aslında sadece parkur yapıyoruz ama neyse. <laughs> Hadi ya birazcık daha zor yerlere gidelim abi. Bunlar e, şey direkt aşağı düştüm. <laughs> Hadi hızlı hızlı yapacağım bakalım nasıl olacak. Zaten gri yerlerde atmamızı istiyor bizden. O yüzden çok da zor olacağını sanmıyorum ben. Yani ne kadar zor olabilir ki? Değil mi? Evet, bu kadar zor olabilirmiş. Abi ben niye orada düşüyorum ya? Ama yeter. Vallahi yeter ya. Birazcık zorlanıyor mu anlamadım ama. Ya da ben acele ettiğim için de olabilir. Bence ben acele ettiğim için abi. Abi <laughs> Abi Aybüke'nin kolları niye incecik ya? Vallahi üzüldüm şimdi. <laughs> Ya ama yeter. Atla artık be oraya. Üçüncü kez deniyorum. Sakin sakin abi. Sakin sakin. Şöyle şuraya da atalım. Bak hem buraya yol attım. Hem de hop tamamdır. Bu sefer geçtik abi, güzel. Cidden niyeyse geçemedim yarım saattir oraya ya. Tamam güzel abi, şu an geçiyoruz. Ve birazdan zorluğumuz değişecek. Çok bir şey kalmadı bir sonraki zorluğa. Hatta değişiyor mu? Sanırım daha var.
<laughs> Anlayamadım ben de ne kadar var ama. Hop şöyle kollarımızı atalım şuraya, tamamdır abi. Buralar ne yapacağız burada biz? Şöyle geriden mi gideceğiz acaba? Galiba aynen tersten bakıp yapmamız lazımmış bunu. Aa güzel. Hemen şöyle atmaya devam edelim. Yeni bir şeyler geldi mi diye baktım da yok gibi ya. Normal devam ediyoruz şu an. Ama cidden zor. Aa koluma bir şey oldu. Kolum garip gözüküyor. Bu ne abi? Bu ne ya? Allah Allah. Anlamadım ben ne yapacağım şimdi burada? Bir tane buraya attım tamam. Bir tane oraya mı atacağım acaba? Galiba üst üste atmamız lazım. Ben nasıl yaptım bilmiyorum ama. <laughs> Bu ne abi? Yanlardan mı gideceğiz? Galiba evet. Ana ne kadar garip. Ah! Ah! Eh, tamam. Sorun yok. Hemen şöyle köşemize atalım. Tamamdır. Güzel. Bir tık zorlaşmaya başladı şu an. Kabul ediyorum abi. <laughs> Aa, aa ne oldu? Ta nereden başlattı beni ya? Arkadaş ben checkpoint almamış mıyım? Burada checkpoint vardı. İlginç, anlamadım şu an niye beni ta buraya attı ama neyse ya, hallederiz abi. Zaten buraları yapmıştık da halledemeyeceğiz galiba. <laughs> Sanırım halledemeyeceğiz. Fatih nasıl geldi ya? Fatih kaç dakika sonra geldi? Arkadaş Fatih beni geçerse vallahi üzülürüm bak ha. <laughs> Hadi. Tamam güzel. Artık aldık bence checkpoint'imizi. Abi ben burayı yapamıyorum ya. Heh tamam yaptım ama sorun yok. Şöyle çaprazdan atacağız. Hop buraya. Checkpoint. Tamam şu an düzgün gidiyoruz. Şimdi ben burada az önce öldüm ama şu an ölmedim. Tamam abi güzel. Şimdi galiba beyaza gitmemiz lazım. Aynen abi beyaza gittiğimiz zaman aşağı düşüyormuşuz. O zaman şöyle yapalım. Şuraya atalım. Aa orası düşürüyor mu? E nasıl yapacağız? Çapraz atacağız galiba. Şöyle yanlamasına atalım bir bakalım. Olacak mı? Ve oldu güzel. Yanlamasına yanlamasına. Abi de oraya ben nasıl geçeceğim? He biraz geriden atmam lazım. Sürekli öğrenip öğrenip duruyorum ve garip bir şeyler oluyor, anladım. Ah! <laughs> Arkadaş daha on üçteyiz ya stage. Kaç tane var acaba? Çok fazla karmaşık şeyler var. Tamamdır abi. Geriden attım bu sefer. Tamam bu kadar basitmiş ya. Bir daha geriden atalım. Hop tamam güzel. Şimdi sanırsam abi normal atacağız ya. Burada çok da bir farklılık yok ki. Aa ne oldu? Ben niye öldüm? Niye ya? Zıplayıp mı atmam lazım? Galiba zıplayıp atacağım. Ama niye? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Şimdi bunu attığımız zaman tamam. Bu sefer ölmedik abi. Ee, benim attığım şey ne oluyor orada? Anlamadım. Şöyle çaprazdan falan mı atmamız lazım acaba ya? Tamam çaprazdan atınca oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum gerçekten ama. <laughs> Bence oyunun yapımcısı böyle yapmamızı istemiyor normalde ama neyse. Ben yapıyorum abi. Aa, çok ucunda kaldım vallahi. Çok korkuyorum. Aa, hayır ya. Hayır. Hayır. <laughs> Lütfen ya. Ya ben onun için çok uğraşmıştım. Haksızlık. Sanırım hiç aşağı inmeden yapmamız lazım ya. Yani aynen. Oradayken atarsak direkt oluyor çünkü bak. Tamam ya şimdi anladım abi. Ama indiğimiz zaman sıkıntı başlıyor. Neyse hallettik ama güzel. Hop şöyle tam ucunda atladık. Tamam. Oh. Gerçekten zormuş bu sefer ya. Yani şu ana kadar oynadığım en garip parkurlardan olup en zor olanlarından biri sanırsam bu. Bu sefer nereye gidiyoruz abi? Bu ne? Bu ne ya böyle? Garip bir şeyler var burada. Tamam ama geçtik. <laughs> Nereye çıkacağız? He şuraya gideceğiz tamam. Selahattin'in yanına gelmiş. Ne yapıyorsun Selo? Oba bu ne ya abi? He, şu galiba minik parçanın üstüne çıkmamız lazım. Galiba. Galiba mı? Bilmiyorum. Olabilir. <laughs> Çaprazdan gitsek ne olur ki gerçekten ya? Selahattin az önce çaprazdan gitti de. Düştük abi niye? Allah Allah. Şöyle yapsak.
<laughs> Taktiği gördünüz mü? Bak şuradan atıyorum abi. Hop. Hop hop. Oba. Bak güzel taktikmiş. Hop hop. Şuraya bir tane. Hayır, onu çok ileri attım ya. Şimdi fark ettim. Neyse abi, ben taktiği öğrendim. Bunu geriden atıyoruz. Onu ileriden atıyoruz. Tamamdır. Geriden. Yok dur, tam tersi. Geriden. İleriden. <laughs> Ben galiba kafayı yiyeceğim. yirmi beş bu kişi burayı geçebiliyormuşuz. Akıl sağlığım için burayı geçeceğim abi ben. <laughs> Gerçekten yoruldum ya yaparken. Çok şey ya, checkpointler arası çok uzak abi. Niye böyle? Vallahi ayıptır ya. Tamam abi, şimdi anlaşılan sürekli sürekli atmamız gerekecek. Bakayım. Yo, yetişemedim bile be. He, şuradan atacağız, tamam. Hop buradan da bir tane. Hop buradan atsak olmaz, dur. Şuraya geçip atacağız galiba. Aa, ne yapacağız abi? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. <laughs> Kafayı yiyeceğim birazdan ya. Aa, yeter. Hop. <laughs> Kafayı yersem video biter artık. <laughs> Galiba gerçekten öyle olacak abi. Kafayı yersem video bitecek. Ama yemeden bence yaparız biz bunu ya. Ya da yapamayız. Yeter. Hop. Ya. Ya yeter. <laughs> Abi ben birazcık izlemek istiyorum şu an. Kafam ağrıdı gerçekten. Ufak bir dinlenme molası. <laughs> Hiçbirimiz yapamıyoruz ya. Nasıl olacak abi bu? Galiba anladım abi, tamam. Şimdi yaptığım araştırmalara göre olmuyormuş öyle, tamam. <laughs> Şimdi şuraya atacağız. Sonra bunun üzerinde zıplayarak atacağız abi. Tamam. Tamam tamam anladım anladım. Zıplayarak üstündeyken atmamız lazım abi. Şimdi buradan attık ya. Sonra bu attığımız şeyin üstüne çıkıp zıplayarak atıyoruz. Sonra buraya gelip o zıplayarak attığımız şeyin üstüne bir daha. Tamam, güzel oldu. <laughs> Bu ne abi? Atlayamazsam çok kötü şeyler olacaktı. Tamam atladım, sorun yok. Bu ne ya? Ben buraya çıkamıyorum. He, çıktım. Hop şuradan attık. Hızlıca karşıya geçeceğiz. Tamam. Nasıl oldu bilmiyorum ama geçtim abi. Hop hop. <sighs> Abi ne yaptım ben? Ee, ben nasıl geçeceğim? <laughs> Bu ne abi? Aa, nasıl yaptım bilmiyorum ama çok güzel geçtim. Bak merdiven yaptım aynı. Aa, ne kadar güzel geçtim. Neyim ben ya? Pro muyum? Bu ne abi? Şaka mı bu? Şakadır herhalde ya. Sanmıyorum böyle bir şey yapacaklar. <laughs> Abi o ne? Oradan bir de dönmemiz mi lazım bizim? <laughs> Döneriz ya, döneriz aynen. Aa döndüm. <laughs> Çok da zor değilmiş ya abartıldığı kadar. Aa! Neyse. <laughs> Kafayı yiyeceğim birazdan ya. Dur bari soldan yapayım ya. Çok ortadan yapınca olmuyor. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. O ne abi? Buraya da mı atlayacağım abi? Yeter. Abi ben bunu yapamazsam şu an bu videoyu da bitiririm abi. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Bu ne abi? Buraya da attık. Bunu da attık. Bunu attık buraya. Buradan buna zıpladık. Aa, <laughs> nasıl yapacağız ya?
<laughs> Yeter, ben simülatör oynamak istiyorum. <laughs> yirmiye gelmişiz. Bence bayağı iyi abi. Yani oyuna daha çok fazla şeyin olmasına bakmazsak ama <laughs> bence ilk bölümde bu kadar yeterli. Eğer bu tarz videonun zaten devamını istediğiniz sürece ben yine böyle farklı farklı parkurlar bulup oynamaya devam edeceğim. Ve siz de benim kafayı yiyişimi izlemeye devam edeceksiniz büyük ihtimalle. Baksana bizimkiler daha burayı yapamamış. Ben az önce yanlışlıkla orayı yapmıştım ama orada kaldılar bizimkiler ya, yazık. Bak kardeşim şöyle yapacaksın. Tam havadayken bir daha atıyorsunuz, tamam mı? Hop hop, olmuyor işte öyle yapınca. <laughs> O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer bu tarz videonun devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başkalarına anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ya kardeşim o hareketi şöyle yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun o hareket.